Hello children, it's me, Ahmet Teacher. How are you? I'm great, thank you. Okay, let's study Unit eight, Pets. Evet çocuklar, bu hafta ünite sekize Pets, hayvanlar ünitemize, evcil hayvanlar ünitemize başlıyoruz. Okay, come on, let's start. Başlamadan önce herkes kitaplarını sayfa yüz sekize açsın ve hazır etsin. Hadi ben sizi bekliyorum. Okay? Evet çocuklar, sayfa yüz sekizi açtık. Hep birlikte dinle ve tekrar et etkinliğimizi yapalım. Okay, let's listen and repeat activity. Okay, we will listen and repeat. Hep birlikte tekrar edeceğiz.
One. Listen and repeat.
Okay.
Bird,
Bird,
parrot,
parrot,
fish,
fish,
cat,
cat,
frog,
frog,
dog,
dog,
turtle,
turtle,
rabbit.
rabbit. Hadi gelin bir kez de biz söyleyelim. Turtle, turtle. Good. Daha yüksek sesle. Lütfen çekinmeyin. Yanlış yapmaktan, telaffuzunuzun, söyleyişinizin kötü olmasından korkmayın. Hadi söyleyin benimle birlikte. Turtle, dog, cat, bird, parrot, fish, frog, rabbit. Okay, let's ask and answer questions. Look at this animal. What is this? Yes, it's a turtle. Hadi birlikte. It's a turtle. Look, it's a dog. It's a big dog. It's a big and white dog. Look at this. What's this? It's a cat. Yes, it's a lovely cat. Oh, look at the bird. It's on the tree. Look at the bird. Bird. It's a bird. Parrot. It's a parrot. Hey, what's this? It's a fish. And look at this. It's a frog. You know, it can jump, jump, jump. Okay. And look at this animal. It's a rabbit.
Evet çocuklar, şimdi hazırladığımız sunuyu birlikte izleyelim. İzlerken istersek tekrar edebiliriz. Okay, let's start. Pets. Dog, cat, turtle, bird, fish, parrot, frog, rabbit, horse, duck, cow, donkey. Okay children, we are still on page one hundred eight. Hala sayfa yüz sekizdeyiz ve bu kez birlikte dinleyip birer numara vereceğiz. Dinlemeden önce hep birlikte bir hatırlayalım. A rabbit, a dog, a bird, a cat, a fish, a turtle. Now, let's listen.
Two. Listen and number.
One. That's a brown cat.
Yes, a brown cat.
Two. That's a white rabbit.
Ah, white rabbit.
Three. That's a green turtle.
Ah, yes.
Four. That's a red bird.
Oh, red bird.
Five. That's a yellow fish.
Okay.
Six. That's a black dog.
Okay. Now, let's repeat. And number one, that's a brown cat. Yes, a brown cat. Brown cat. Number two, a white rabbit. Yes, white rabbit. Number three, green turtle.
Green turtle. Okay, what is number four? Number four is, yeah, it's a red bird. Red bird. What is five? A yellow fish. Yellow fish. And what is number six? It's a black dog. Black dog. Siz de videoyu durdurup kitabınızın üzerine hayvanların isimlerini yazabilirsiniz. Please stop the video and write the animals. Evet çocuklar, sayfa yüz dokuzu açtık. Yeni bir konuyla karşınızdayız gene. Evet, pets ünitesindeyiz. Ama üç yeni kelime var karşımızda. Ne onlar? In, on, under. In, on, under. Hey, look, what's that? Look, that's a mouse. That's a mouse. Where is the mouse? Yeni bir soruyla karşınızdayız. Bu ne? Where is the mouse? Fare nerede? It's... Where is the mouse in this picture? It's in the ring. Halkanın içinde. It's in the ring. Yes, it's in the ring. Where is the mouse? It's on the ring. Yes, it's on the ring. Where is the mouse? It's under the ring. It's under the ring. So in, on, under. Belki şöyle de aklımıza kalabilir. In, on, under. In, on, under. Siz de kitabınızın üzerine benim yazdığım soruyu ve küçük notları alırsanız, ama kitabınızın üzerine lütfen. Evet çocuklar, sayfa yüz dokuzda öğrenmeye başladığımız yeni üç kelimemiz var. Ne onlar? In, on, under. Evet, ben nasıl yaptım? Bir dakika. Hadi katılın bana. Hadi. Gösterin bana ellerinizi. Katılın, siz de yapın lütfen. Gösterin parmağınızı. Avucunuzun içine. In. Where's my finger? In. In my hand. Hadi birlikte. In my hand.
Look at my finger. On my hand. And now it's under, under, in, on, under, in. Bakın içinde. On, üstünde. Hiç unutmazsınız bunu. Under. Bakın altında. Hadi birlikte. In, on, under. In, on, under. Harika. Evet çocuklar. Hadi bunu biraz daha pekiştirelim. Hadi birlikte bir şey izleyelim. Bana katılın. Lütfen benimle birlikte tekrar edin. Okay. Let's look at the monkeys. Oh, look at the monkey. It's a naughty monkey. Çok yaramaz bir maymun bu. Look at, it's in the toilet. Where is monkey? It's in the toilet. Oh, where's the monkey? It's in the sink. It's in the sink. Hey, where's monkey? It's in the bathtub. It's in the bathtub. Huh, look at the monkey. Look at the purple one. It's on the cabinet. Şimdi üstünde. It's on the cabinet. Ha, look at the monkey. It's on the floor. Evet, yerde. It's on the floor. Where's monkey? It's on the table. Masanın üzerinde. It's on the table. Look at monkey. Look, it's under the plant. Evet, bitkinin altında. It's under the plant. Look, it's under the rug. Gördünüz mü? Halının altına bakın. It's under the rug. Hey, look at the stairs. Bakın merdivenlere. It's under the stairs. Çocuklar, sayfa yüz dokuza devam ediyoruz. Oh, it's a listening part. Evet, bir dinleme bölümümüz var şimdi. Hep birlikte dinleyeceğiz. Ama önce bakalım resmimize. Look, I can see a cat. Yes, a cat. Where is the cat? Oh, it's, it's on the car. It's on the car. Where is the dog? There's a dog. There's a small dog here. Can you see it? It's in the car. Look, look at the birds. Where are the birds? They are in the tree. Galiba bir köpek var yaramaz orada. Rocky. Where is Rocky? Hadi onu da dinleyip bulalım.
Four. Listen and follow.
Where is the cat, Mark?
On the car.
Correct. Where is the dog?
The dog is in the car.
Very well. Where are the birds?
In the tree.
Well done. Where is Rocky?
Under the bed.
<laughs>
Evet. Where is the cat? On the car. On the car. Where is the dog? In the car. In the car. Look. On the car. In the car. Where are the birds? They are in the tree. Look. In the tree. Look at Rocky, the dog. Where is it? It's under, it's under the bed. It's under the bed. Look, it's under the bed. Okay. Çocuklar, sayfa yüz ona geçtik. Hadi öğrendiğimiz konuyu biraz daha pekiştirelim. Bir önceki sayfamızda ne öğrenmiştik? In, içinde. In, bakın içinde. On, neredeydi? On, üstünde. Under, bakın altında. Under. Okay, so. Peki nasıl soruyorduk bir şeyin yerini? Where. Where. Okay. Look at the rabbit. On the box. Under the box. In the box. On the box. Ah, look at the turtle. In the basket or on the basket? Look at the turtle. Is it under the basket or on the basket? Hadi gelin şimdi hep birlikte dinleyeceğiz ve doğru olan seçeneği işaretleyeceğiz.
Five. Listen and tick.
One. The rabbit is under the box.
Aha, under the box.
Two. The rabbit is in the box.
Ah, in the box.
Three. The turtle is on the basket.
Yes, on the basket.
Four. The turtle is under the basket.
Yeah. Hadi bulduğumuz cevapları bir kez de bir soralım. Where is the rabbit?
It is under the box. It is under the box. Where is the rabbit? It is in the box. It is in the box. Where is the turtle? It is on the basket. Yes, it is on the basket. Where is the turtle? It is under the basket. Yes, it is under the basket. Çocuklar, sayfa yüz ondan devam ediyoruz. Altıncı alıştırmayı yapıyoruz. Okay, what's that? That's a bird. And that's a dog. And that's a cat. So, yes, cat. So, where is the bird? Sorumuz bu şekilde. Where is the bird? Hadi siz de söyleyin. Where is the bird? Where is the dog? Where is the cat? Hadi gelin birlikte dinleyelim ve cevapları yazalım.
Six. Listen and answer.
Where is the bird? It is in the tree.
Yes.
Where is the dog? It is on the chair. Where is the cat? It is in the basket.
Okay. Hadi bir kez de birlikte biz soralım. Where is the bird? Where is the bird? It is in the tree. It is in the tree. Where is the dog? It is on the chair. It is on the chair. Where is the cat? It is in the basket. It is in the basket. Evet, sayfa yüz ondayız hala. We are on page a hundred and ten. Şimdi birlikte dinleyip resim çizeceğiz. We will listen and draw together. Then if you want you can color. Eğer isterseniz boyayabileceksiniz. Hadi dinleyelim birlikte.
Seven. Listen and draw. Then colour.
One. The cat is on the chair.
Okay, what? The cat. Let's draw a cat on the chair. Okay, a cat is on the chair and
Two. The bird is under the chair.
ah, the bird is under the chair. The bird is under the chair. Okay. Çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Hadi hep birlikte üç sayfalık bir ödev belirleyelim ve bir dahaki dersimize kadar bunu tamamlayalım. Unutmayın, haftaya bu ödevleri öncelikle çözeceğiz birlikte. Sonra dersimize başlayacağız. Mutlaka yapmanızı istiyorum. Sayfa yüz on beşteki ilk bölüm, bakın kelimeler sırası bozuk verilmiş. Doğru şekilde altına yazacaksınız resimlerin. İkinci alıştırmada doğru olan, resme göre doğru olan seçeneği işaretleyeceksiniz. Üçüncüsünde sayıları da takip ederek resmi tamamlayıp altına doğru kelimeyi yazacaksınız. Unutmayın, kelimelerin yazılışlarını ünite başından bakabilirsiniz. Dördüncü bölümde ise sayfa yüz on altıda resme bakıp sayarak buraya sayılarını ister rakamla ister yazıyla yazabilirsiniz. Son olarak sayfa yüz on yedide beşinci alıştırmada in, on, under kullanarak nerede olduklarını resimlere göre yazacaksınız. Ve altıncı alıştırmada ise resimleri boyamanız isteniyor. Tabi boyamak için de bu cümleleri okumamız gerekiyor. Okay, see you next week. Bye bye. See you.